يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
56. Bab. Allah'ın vecihi ile yalnızca cennetin istenebileceği. Rivayete göre Cabir radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisini aktarmaktadır. Allah'ın yüzü ile yalnızca cennet istenir. Ebu Davud.
Evet, bu hadis her ne kadar alimlerin yanında zayıf olsa da bunu destekleyici başka hadisler de var. Ondan dolayı şayet bu hadis sahihse demişler, Allah'ın vecihiyle biraz önce söylediğim gibi kullardan hiçbir şey istenmez. Zaten cennet istenmez. Cenneti verecek olan Allah Azze ve Celle'dir. Ama dünyalık bir şey de istenmez. Mesela şunu örnek verelim. Gittik bir arkadaşa. Zaten biraz önce istemenin ne kadar kötü bir şey olduğunu anlattık. Ama varsayalım ki adam istedi. İstedi. Şunu demesin. Allah'ın yüzüyle senden şu kadar para istiyorum. Allah'ın yüzüyle makamını, mevkimi arttırmanı istiyorum. Allah'ın yüzüyle senden şu Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Allah'ın yüzüyle senden şu kızı istiyorum ve benzeri. Bak hep dünyalık şeyler. Bunlar kesinlikle yasaktır. Bir kimse Allah'ın yüzüyle dünyalık bir şey isteyemez. Ve dünyalık bir şey istenmeyeceği gibi sadece cennet istenir. Sadece cennet istenir. Allah'tan da bu şekilde isteyebilirsin. Cennet sadece Allah'tan istenileceğine göre o zaman sen ne dersin? Ya Rabbim senin yüzünle cenneti istiyorum. Veya Ya Rabbim senin yüzünle cehennemden kurtulmak istiyorum diyebilirsin. Uhrevi işleri Allah'tan Allah'ın yüzüyle isteyebilirsin demişler. Neden bunu demişler? Çünkü zaten cehennemden kurtulan cennete girer. Uhrevi işlerin hep hedef noktası cennettir. Ondan dolayı sen ahiretle alakalı işlerde ne yapabilirsin? Allah'ın vechini dillendirebilirsin. Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle diyor mesela şu ayet indikten sonra Allah azze ve celle sizi üstünüzden bir azap göndermeye kadirdir ayeti. Allah azze ve celle altınızdan bir azap göndermeye de kadirdir ayeti geldiği zaman orada Peygamber aleyhissalatü vesselam Ya Rabbim senin vechine sığınıyorum. Ya Rabbim senin vechine sığınıyorum diyerek Peygamber aleyhissalatü vesselam bize bu şekilde dua etmeyi öğretmiştir diyebiliriz. Burayı kısa geçtim. Her biriniz zaten meseleyi anladınız. Burada önemli olan ikinci nokta Allah Azze ve Celle'nin vechinin ispat edilmesi. Biliyorsunuz ki ehli sünnet ile kendini ehli sünnete nispet eden sahte ehli sünnetçiler arasında şöyle bir fark var. Ehli sünnet vel cemaat, selef-i salihinin akidesine bağlı olan insanlar Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarını tevil, tekyif, tecsim, tatil yapmazlar. Ancak maalesef gerek Maturidi, gerek Eş'ari, gerek Cehmi ve gerek Mutezili kafalar ne yapıyorlar? Allah Azze ve Celle'nin vechini rıza diye, sevap diye, yön diye, zat diye çeviriyorlar. Bugün bakın onlarca meal var ve bu meallerin her birinde maalesef ama maalesef ya rıza geçer, ya sevap geçer, ya yön geçer, ya zat geçer, ya işte cennet geçer. Her biri farklı bir şekilde ne yapmışlar? Bunu böyle tevil etmişler. İşte bu tevil eşittir tatil. Daha önce anlattığım gibi. Bu tevil eşittir tatil. Yani Allah'ın bu bizzat sıfatını tatil etmeleridir diyebiliriz. Hatta ilginç olan şudur kardeşler. Bugün kitaplarını okuduğumuz işte Guraba yayınları var biliyorsunuz. Guraba yayınlarında da sözde kendine selefiyim diyor ortada. Bu adamlar bile bakıyoruz kitaplarında rıza diye çevirmişler. Allah'ın vechini rızası diye çevirmişler. İşte bu da tatilin başka bir kısmıdır. Daha daha ilginci kendini tevhide nispet eden İnsanlar meallerinde Allah'ın vechini Allah'ın rızası diye çevirmişler. Halbuki siz de biliyorsunuz kardeşler, Selef-i Salihinin sahih, saf, temiz akidesi bu isim ve sıfatları tevil etmeyi reddediyor. Reddediyor. Tabi bununla alakalı Allah Azze ve Celle izin verirse bir gün isim sıfatla alakalı bir ders yaparsak tafsili bir şekilde bu konuda ehli sünnetin bunun niye tevil edilmeyeceğiyle alakalı görüşler zikredebiliriz. Veya bununla alakalı bazı hadisler var. Onunla alakalı tafsilatları da zikredebiliriz. Yani Allah Azze ve Celle Adem'i kendi suretinde yarattı. Buradan kastedilen nedir? İşte bununla beraber yalnızca işte Rabbinin yüzü baki kalacaktır ayeti ve benzeri ayetleri ve hadisleri nasıl anlamamız gerekiyor? Bununla alakalı Allah Azze ve Celle izin verirse inşallah geniş bir ders yaparsak bu konuda bunun tafsilatını veririz. Ama benim bu söylediklerim kesinlikle ama kesinlikle kardeşler bugünkü fırkaların düştüğü hatalardır. Sizden bundan sakınmanızı tavsiye ediyorum.